Değerli basın mensupları, bugün itibariyle maden ocağımızda 284 işçi kardeşimizi kaybetmiş bulunduğumuzu dün söylemiştim. Gece yine burada gerek tahkimatlarla alakalı gerekse tamamen söndürülmeye çalışılan bir yangınla mücadele ediyor arkadaşlarımız. Tabii maden ocağının biraz yorulduğunu söylememiz lazım. 3-4 günden bu yana gerek ters hava akımları gerekse yangının tesiriyle çok daha dikkatli arama ve kurtarma çalışmalarına takip etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz zamanı daha iyi değerlendirmemiz lazım. Ancak hızımızı yavaşlatan unsurlar var. Şu anki en büyük hassasiyetimiz arama ve kurtarma ekiplerinden zarar görmeden bu işlemleri yapabilmesi ve bütün mühendis arkadaşlarımız, işletme müdürlerimizle yaptığımız toplantıda bu konuya daha fazla dikkat ediyoruz. Ailelerimizden müracaat edenler 19 aile şu anda müracaat etti. Benim içeride yakınım var, işçi kardeşim var veya oğlum var diye. Şu ana kadar DNA testi için Sayın Valim 16 ailemizden DNA testi için de örnekler alındı ve Adli Tıp Kurumu'nda da bunlar değerlendiriliyor. Bugün proses edildikten sonra eşleştirmeler yapılacak. Bizim için şu anda söyleyebileceğimiz en önemli konu ve biraz da speküle edilen, bizim de özellikle sayıyı vermekten kaçındığımız konu üzerinde gerek ailelerimizin başvuruları, gerekse özel şirketin dokümanları, verdiği veriler neticesinde içeride maksimum 18 işçi kardeşimizin olduğunu görüyoruz. Bu 16'ya da düşebilir. Bu konuda özellikle ailelerimizin beyanlarına dikkat ederek bunu söylüyorum. Bazı işçilerimizin vardiyadan çıktıktan sonra tekrar kurtarma çalışmalarına girdiklerini anlıyoruz. Bu 2 civarında, 3 civarındaki tereddüdümüz bundan kaynaklanıyor. Dolayısıyla biz bu maden kazasında 300 işçi kardeşimizi veya 301 veya 299 civarında nihayetlendirebileceğimizi düşünüyoruz. Şimdiye kadar bu sayıyı vermiyor oluşumuz tamamen daha hassas davranma isteğinden kaynaklanmıştır. Şu ana kadar verdiğimiz bütün veriler elimizde somut, elde edilebilir ve üzerinde teyit ettiğimiz rakamlarıydı.
Ama baktık gerek sosyal medyada gerekse bazı yerlerde bu çok fazla speküle edildi. Bizim amacımız bunu en nihayetinde vermekti. Ama bu rakamı şimdi telaffuz ediyoruz. İçeride şu anda maden ocağında yer altında 18'den daha fazla olmamak kaydıyla işçi kardeşlerimizin bulunduğunu görüyoruz. Toplam sayı da bu. 300 civarında, 301, 302 olmayacağını tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla bu civarlarda maden ocağımızda böyle bir sayıyla kapatabiliriz diye de öngörüyoruz. Ben tekrar vefat eden işçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar temenni ediyorum.